Choice. People act like
Yıl iki binli yıllar. Küresel ısınma artık yavaş yavaş etkisini göstermiş, dünyanın ısısı sıfır nokta beş derece yükselmişti. iki bin on iki yılında on üç ülkenin oluşturduğu bir kurul toplanmış, yol haritası belirlenmişti. iki bin yirmi yılında ise iklim rejiminin çok etkin olması üzerine son adını almıştım. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çevre Sözleşmesi kapsamında iklim değişikliğini azaltmak için Paris'te yapılan bir konferans ve bir anlaşmadır. iki bin on altı yılında yürürlüğe girmiştir ve iki bin yirmi yılında yüz doksan bir ülke kabul etmiştir. Hedef ise dünyada artan sıcaklığı bir buçuk derecede sabit tutmaktır.
Komplo teorisi ise hedefin iki bin otuz yılında olduğunu ve Time dergisinin hedefin iki bin otuz yılını göstermesi ise bir benzerlik veya bir rastlantı olmadığı söylenmesi. Time dergisinin dünyanın yöneten aileler tarafından kurulması, bu anlaşmanın ise aynı güç tarafından istendiği söylenmektedir.